Sonra gelsene.
Nereye gidiyorsun?
Sonra ben baba.
Ben gidemem, oraya sığmam ki ben.
Anne
Çık sen, sen çık. Ben seni takip etmeye çalışacağım. Hadi kızım çık sen.
Bana benim işim baba.
Aha buldum.
Baba benim.
Buradasın.
Baba burada küçücük benim.
Orada kızım ben sığmam ki oraya.
Anne anne çıktı.
Anne küçücük, ben kocaman, ben nasıl sığayım oraya?
Anne yüzde.
Ama hayatım ben sığmam oraya.
Anne yüzde.
Ama lütfen bebeğim ben sığmam, bir baksana bana. Kocamanım ben. Neredesin? Nerede kaldın?
Hadi.
Bak ya. Ay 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 ay. Gene kayboldun. Nereye gittin? Bak ya kayboldu. Aha yakaladım seni. Ay.
Aman.
Aman dikkat et. Aferin kızıma ya.
Neden başarılı oldu?
Aferin sana. Hadi tekrar kay. Bak ya, fok balığı gibi gidiyor. Bak ya. Aynen fok balığı gibi. Hadi tekrar çık oradan. Aha, aha neredesin? Kayboldun ya, bulamadım seni.
Şaka şaka.
Neredesin?
Hadi.
Aa. Ay, hadi say bakayım onları.
Say.
Bak ya, çılgın. Nereye gittin?